Merhaba merhaba, Melda Yücel T V'den merhaba. Cumartesi günü mesai gününüz ama siz nasıl olsa tatil günü, nasıl olsa hafta sonu deyip işe gitmiyorsanız aman dikkat, Yargıtay'dan doğrudan sizi ilgilendirebilecek kritik bir karar geldi. Emsal niteliği oluşturabilecek bir karar. Sayıları on beş milyona ulaşan özel sektör çalışanlarını etkileyebilecek bir karar. İşe mazeretsiz cumartesi günü gitmeyen işçi çalışan işinden olur mu sorusuna Yargıtay evet olur dedi. İşvereni haklı buldu, çalışan da işinden oldu. Dava nasıl gelişti, nasıl sonuçlandı hemen aktarayım. İş operatörü, silindir operatörü olarak çalışan işçi cumartesi işe gitmediği gerekçesiyle işinden kovuldu ve hemen o da iş mahkemesinin yolunu tuttu. Hakkımda asılsız devamsızlık tutanağı oluşturuldu deyip hafta sonu mesailerinin, bayram mesailerinin, milli dini bayramlarda çalıştığını ve bu fazla mesailerin ödenmediğini, kıdem ve ihbar tazminatlarını da istediğini ileri sürdü. Ve bu noktada iş mahkemesi davanın kısmen kabulüne hükmetti. Ancak davalı işveren fesihte haklı olduğunu, işe mazeretsiz gelmediğini belirterek konuyu Yargıtay'a taşıdı. İşte Yargıtay'dan işvereni mutlu edecek, çalışanı mutsuz edecek, işverene iyi, çalışana kötü haber geldi. Dediğim gibi işvereni haklı buldu. İşinden oldu çalışan. Ama işte burada bir ama vardı. Mazeretleri sıraladı zira e, Yargıtay hatırlattı. Hangi mazeretler geçerli olursa, hangi mazeretler hayata geçerse bu noktada işçi işe gitmese de işinden olmaz. Hemen sıralayalım mazeretleri. bir. Çalışan hastaysa. iki. Çalışanın ailesinden, yakınlarından biri rahatsızsa ya da vefat durumu varsa. üç. İşçinin tanıklık, bilirkişilik gibi bir noktada başka bir yerde mahkemede, arabuluculukta bulunması gerekiyorsa işte gerçek mazerettir bunlar dedi Yargıtay hatırlattı. Ama dediğim gibi birinci madde neydi? Çalışan hastaysa. Çalışan hasta raporu nereden aldı? Özel sağlık kuruluşlarından rapor alırsa geçerli mi? Yargıtay bu konuda da not düştü kararına, önemli bir not. Sağlık, özel sağlık kuruluşlarından rapor geçerli mi? Raporun sahteliği ileri sürülüp kanıtlanmadığı sürece özel sağlık kuruluşlarından alınan raporlara da değer verilmesi gerektiği Yargıtay'ın kararında vurgulandı. Peki geldik devamsızlık hangi koşullarda e, işlemeye başlıyor? O kronometre nerede işliyor? Kaç gün devamsızlık yapılırsa hemen bunu da sıralayalım.
Devamsızlık süresi ardı ardına iki iş günü ise, yani çarşamba perşembe peşi sıra devamsızlık yapıldıysa ya da bir ay içinde iki kez devamsızlık yapıldıysa veya herhangi bir tatil gününden sonraki gün, yani pazardan sonra pazartesi günü de mazeretsiz işe gelinmediyse ve diğer yandan ya da bir ayda üç iş günü devamsızlık yapıldıysa işte burada işveren yasal olarak işçiyi, çalışanı işten çıkarabilir. Buradaki püf nokta da şu, Yargıtay kararında söylüyor, biz de püf noktayı çıkartıyoruz. Her ay kendi içinde değerlendirilir diyor. Yani Ocak'ta olan Ocak'ta kalıyor, Şubat'a devretmiyor bu devamsızlık. Bu önemli bir püf nokta. Biraz önce sıraladığım o bir ayda üç iş günü devamsızlık, herhangi bir tatil gününden sonra yapılan devamsızlık, bir ay içinde iki kez devamsızlık, devamsızlık süresi ardına ardı arda geliyorsa gibi konularda tek ayda kalıyor. Ocak'ta ise Ocak'ta, Şubat'a devretmiyor bakiye diyelim. Ve devam ettiğimizde neydi konu? E, sözleşmenizde cumartesi çalışır, çalışmak durumunda gibi bir koşul varsa burada dikkat dedik. Çünkü Yargıtay'dan size kötü, işverene iyi haber var. Aman dikkat. Umarız herkes için iyi haberler gelir. İyi haberlere Melda Yücel T V'deydiniz. Abone olun, arkadaşlarınıza iletin, yorumları da bekliyorum.